Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu dört kuşumuzu 1, 2, 3, 4, bunları 3 defadır uçuruyorum bugün. Böyle 1-2 dakika uçurup indiriyorum. Şu bir Miro bir Esasi var. Onları da hedef kuşu olarak kullanıyorum. Onları şuradaki kafese atıyorum. Buradaki kafese atıyorum. Kuşları uçurunca baktım sağa sola inecekler, konacaklar. Buradaki hedef kuşlarını böyle pırıltı veriyorum. Onları buraya hedefe salıyorum. Onlar kuşları görüp hemen iniyorlar. Daha yavru oldukları için bir tek şu mavi bir tık büyük, 5-6 aylık. Diğerleri tam yavru olduğu için hemen kuş gördü mü iniyorlar. Yani zorlanmıyorsun. Ama ister istemez sağa sola çatılara atlıyorlar. Yapacak bir şey yok. Bunlar uçumu öğrenene kadar böyle yapmaya devam edeceğiz. Bunlar bir haftadır hedefi görüyorlar. Buralarda dolanıyorlar. Ot yiyorlar, toprak yiyorlar. Kümesin üstüne çıkıp iniyorlar. Kümesin etrafında bahçede dolanıyorlar. Yani bunlar bir haftadır buraları öğrendiler. Buraları öğrendiler de bir de yukarı öğrenmeleri lazım. Yukarı uçmayı da öğrendiklerinde, yani buraları tanıdıklarında artık işimiz kolaylaşır. İşte bir iki gün, üç gün onlar hedefi tam öğrenene kadar biraz zorlanacağız. Sağa sola atacaklar, yapacak bir şey yok. Normaldir o da. İster istemez evlerini tanımıyorlar. Şu da bayağı güzel uçuyor. Hemen onlara uyum sağlıyor. Yani büyük olduğuna göre güzel uçuyor. Tabii daha belli değil şey filan ama diğerlerine göre o da güzel uçuyor. İşte bakalım hayırlısı. İnşallah istediğimiz gibi çıkarlar. Ben öyle yapıyorum. Herkesin kendine göre bir uçum stili falan var. Kim nasıl, kime nasıl iyi geliyorsa, iyi biliyorsa öyle yapsın. Bana göre yani ister istemez belki bilmeyen arkadaşlar var. Küçük kardeşlerimiz var, yeni başlayanlar filan. Bir nevi onlara hem yardımcı olalım hem de böyle kendimize kuşumuzu uçuruyoruz.
İşte böyle durumlar. Bakalım, hepsi sürpriz. Yani şu siyahın kardeşini tek uçurmuşum. Hatta üç kardeşini uçurdum. İki tanesini atmaca aldı. Bir tanesi elimizde kaldı. Yani geçen sene söktüklerimizden bir tane elimizde kaldı. Bir tek şu siyahın kardeşi. Babadan kardeş, anada anneleri ayrı tabii. Bu siyahın anne babası yumurta kardeşidir. Annesi şey baba siyah, anne dumandır. Diğer geçen sene uçurduğumuz siyahın babası yine bunun babası siyah. Annesi bir tane takkalı bozumuz var. Bozkirli. Odur. Şunlar Ermeni zinciri. Bunlar Ermenilerin yavrusu. Bunları ilk defa uçuracağım sürpriz. Yani daha dediğim gibi yani uçurdum geçen sene ama atmaca aldığı için yani bana daha sürprizler ne olacağı hiç belli değil. Kötü de çıkabilirler, iyi de çıkabilirler. Tabii iyi kuşu da böyle tap iki kuşu eşleştirdin altından iyi kuş geldi diye bir şey yok. Millet onca senesini falan harcıyor. Yani bir iyi kuş, bir iyi altı oynayan damızlık bulana kadar. O tabii çok zor. Bakalım. Yani tamam Ermeni eski antika bilmem eski damar diyorlar ama yani onların arasında da iyi oynayacak çıkacak, iyi şey kötü oynayacak, kötü olan da çıkacak, iyi olan da çıkacak. Öyle. Yani iyi kuşu bulmak kolay değil. Tabii ben de çok uğraştım arkadaşlar. Ben de bayağı uğraştım. Tabii sağ olsun dostlar sayesinde güzel bir soy bulduğuma inanıyorum. Bakalım. Yani beğeniyorum. Bana göre iyiler. Kime göre nasıl olursa herkesin görüşü ayrı. Ona saygı duyuyoruz ama bana göre bu benim uçurduğum Mardinlerim güzel. İşte durumlar da böyle arkadaşlar. Şu Resasi'nin gözünde bir şey mi var yoksa bilmiyorum. Bana mı öyle geldi?
Bu arada yeni gelen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Yeni abone olanlar, izleyenlere hepinize çok teşekkür ederim. Destek olanlara hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Böyle hem kendimize hatıra kalsın hem de böyle sevenler için video falan çekiyorum. İsteyen izler, istemeyen izlemez. O herkesin görüşüne saygı duyarız. Ben de hepiniz gibi evde oturup böyle güvercin videoları falan açıyorum, bakıyorum kendime. Çünkü bu kuşa gönül verenlerin hepsi öyle sanırım. Yani hemen hemen rüyamızda bile kuş görüyoruz. İşte televizyonda da bakıyoruz. Kuş videosu filan açıp bakıyoruz. Böyle de besliyoruz kendimizce. Böyle kuşlarımız var. Böyle videolara ilgi duyanlar bence çoktur. Onun için biz de işte hem hatıradır hem de kendimize video yapıyoruz. Kalsın böyle, bir gün istediğimiz zaman bakarız işte, bilmem şu kuş şu kuştu, şu kuş şu kuştu. Yani videolardan da anlayabiliriz, görebiliriz hangisi hangisiydi, hangisi hangisinin yavrusu. Bir de bayağı abonemiz oluyor. O güzel bir şey. Desteklerinizi eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Çünkü izlenme oranı çok ama abone az maalesef. Hiç değilse biraz abone olsan da böyle video çekmeye daha çok istekli olalım. Bunları bir akşamüstü bir iki defa daha uçuracağım. Bence yarın da böyle biraz zorlanırım. Ondan sonra bunlar güzel uçmaya başlarlar. Çünkü bugün bayağı bir tur attılar yani. 2-3 dakika uçtular. Yani 2-3 dakikada, 5 dakikada zaten onların çevreyi tanımasına yetiyor. 2-3 defa inip hedefi gördüler mi etrafı tanıyorlar.
Bir dahaki yani ileriki süreçlerde zaten hep birlikte videoları çekeriz. Hep birlikte göreceğiz. Nasıl olacak. Kötü de olsa uçuracağım. Video çekeceğim. İyi de olsa video çekeceğim. Yani kötü oldu mu şey yapmaya gerek yok ya da iyi oldu mu övünmeye gerek yok. Kuşlar neyse odur. Uçuracağız, bakacağız. Size dediğim gibi bana da hep sürprizler çoğu. Bakalım. İnşallah iyi çıkarlar. İnşallah Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Şimdi bunlar biraz az yem verdim. Çünkü akşam uçuracağım için az yem verdim. Bunları kümeslerine salalım. Hadi. Hadi gel, gel, gel. Hadi. Hadi, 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 hadi. Yallah, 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 yallah. Açık mı kalsın acaba ya? Gel. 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 Hadi gel, bak nereye gittin ya. Gel. Hadi. Hadi. Senin yeri buraya geldin şimdi. Ayrı kümes olmadığı için işte böyle oluyor. Ayrı uçum kümesi olması lazım aslında. Ama yapmışım aslında orada ama böyle. Yapma ya. Seni dışarıda bırakacağım ha. Allah Allah. Sen dışarıda kal o zaman. Sen dışarıda kal. Sen inmiyorsun. Gel. Gel. Hadi. Hadi. Haydi in. İn. Heh, tamam. İşte böyle arkadaşlar. Bakalım. Hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.